İskender Ali Mihr'in Risalet Nurları Adli Sahte Vahiy Kitabına Reddiye. İskender Ali Mihr, kamuoyunda bilinen adıyla İskender Evrenesoğlu, Kur'an'ın açık hükümlerine rağmen vahiy aldığını iddia ederek Risalet Nurları isimli bir metni Allah'ın kelamı olarak takdim etmektedir. Bu iddia, Kur'an'ın temel akidesi olan nübüvvetin sona ermesi ilkesiyle doğrudan çelişmektedir. Kur'an Ahzab suresi 40. ayette Hz. Muhammed'in son nebi olduğunu kesin bir dille bildirmiştir. Nebiliğin bittiği bir yerde yeni bir resul, yeni bir elçi veya vahiy iddiası imkansızdır. Risalet Nurları isimli metnin tamamı incelendiğinde ortaya çıkan yapı, Kur'an üslubunu taklit etmeye çalışan yapay bir dildir. Ayet formatı verilmiş cümleler, Kur'an'ın hiçbir zaman kullanmadığı kelime dizilimleri, anlam kopuklukları ve çelişkilerle doludur. Kur'an'daki konseptlerle ilgisi olmayan cümleler, dini bir metin değil, insan üretimi bir yorum denemesine benzemektedir. Bu durum metnin ilahi vahiy olmadığına dair en açık göstergelerden biridir. İskender Ali Mihr'in iddiası yalnızca metin yazmakla sınırlı değildir. Kendisinin Allah ile doğrudan konuştuğunu, Allah'ı defalarca gördüğünü, melekler tarafından ziyaret edildiğini ve Kur'an'ın yanında yeni bir hüküm ile görevlendirildiğini söylemektedir. Bu iddiaların tamamı Kur'an'ın çizdiği tevhid sınırının dışındadır. Kur'an, Allah'ı görmenin bu dünyada mümkün olmadığını Araf suresi 143. ayette bildirmiştir. Hz. Musa'nın bile bu isteğine olumlu karşılık verilmemişken, bir insanın defalarca gördüm iddiası Kur'an'ın reddettiği bir söylemdir. Risalet Nurları metninde dikkat çeken bir başka unsur, insanların İskender Ali Mihr'e tabi olmalarını iman şartı gibi göstermesidir. Kur'an'da hiçbir beşere iman edilmesi gerektiğine dair bir hüküm yoktur. İman yalnızca Allah'a ve O'nun indirdiği dine yöneliktir. Bir kişiyi imanın merkezine koymak, Kur'an'ın açıkça şirk olarak tanımladığı davranış biçimidir. Bu durum Risalet Nurları'nın vahiy değil, kişisel otorite kurma amaçlı bir metin olduğunu göstermektedir. İskender Ali Mihr'in vahiy iddiaları birçok televizyon programında doğrudan sorulmuş ve kendisi bu iddiaları açıkça tekrar etmiştir. Kendisini sorgulayan ilahiyatçılar ayet numaralarını sorduğunda o ayetleri bağlamından kopuk şekilde okuduğu, bazen yanlış aktardığı, bazen kendi terminolojisini ayete eklediği görülmüştür. Kur'an'a dışarıdan kelime sokuşturma bu iddianın vahiy temelli değil, kişinin kendi düşünce ve beklentilerinden ibaret olduğunu açıkça göstermektedir.
Sonuç olarak Risalet Nurları hiçbir şekilde vahiy niteliği taşımamaktadır. Kur'an'ın nübüvvetle ilgili açık hükümlerine aykırıdır. Kur'an üslubunu taklit eden yapay bir dildir. İçerdiği iddialar akla, vahye ve dinin temel ilkelerine aykırıdır. Bu metin dini bir metin değil, bir kişinin kendisini ilahlaştırılmış bir konuma taşımaya yönelik kurgusal bir çalışmadır. Müminler için ölçü Kur'an'dır. Kur'an'ın tamamlanmış oluşu, nübüvvetin sona ermiş oluşu ve vahyin kapanmış oluşu bu tür iddiaları zaten temelden geçersiz kılmaktadır. Son söz. Kur'an, Hz. Muhammed ile birlikte vahyin kapandığını kesin bir dille bildirirken, İskender Ali Mihr'in Risalet Nurları adıyla ortaya koyduğu metin ve vahiy iddiası din adına yapılmış en tehlikeli sahtekarlıklardan biridir. Kur'an'ın hükmünü yok sayan, kendisini ilahi otoritenin merkezine yerleştiren ve insanların dini duygularını kullanarak otorite kurmaya çalışan her söylem, Kur'an'ın ifadesiyle bir iftiradır. Araf suresi 93. ayet bu tür iddiaları tarihin en büyük zulümlerinden biri olarak nitelemektedir. Bir metnin kutsal olup olmadığını belirleyen şey onu yazanın iddiası değil, vahyin kendisidir. Ve Kur'an vahyin tamamlandığını bildirmiştir. Bu nedenle Risalet Nurları ne vahiydir ne de dini bir değere sahiptir. İnsan sözü olması bakımından değerlendirildiğinde ise apaçık bir manipülasyon metnidir. Müminler için ölçü Kur'an'dır. Kur'an'ın tamamladığı bir dine kimsenin yeni hükümler ekleme hakkı yoktur. Bu nedenle Risalet Nurları dini açıdan hükümsüzdür ve hiçbir mümin için bağlayıcı değildir.